Lavuk gelmiş baksana ya. Ölü sevgilim Gamze tekrardan dirildi. Oğlum ne yapacağız? Nereden çıktı bu? Nereden çıktı Sinan? Gel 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 Sinan, gel Sinan. Nasıl belirdi kanka? Burada mı hala? Yok. Gömdüğüm insan geri çıkmış lan. Nasıl psikolojim yerinde olsun? Bu kız bana aşık olmuş lan. Ne yapacağım? Tut, sen tut bunu, ben gideceğim yanına, tamam mı? Bu sefer gideceğim. Hala orada bak, hala orada. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum biz ne yapacağız lan? Ne yapacağız Sinan? Sinan biz ne yapacağız? Kur'an çarpsın Fatih abinin dedikleri gerçek çıktı arkadaşlar.
Bize bakıyor hala.
Bize bakıyor değil mi hala?
Oğlum sen bunu gömmedin mi? Videoları var, videoları.
Kanka videoları var, ben bunu gömdüm ama lavuk gelmiş baksana ya. Ulan Gamze ne istiyorsun benden? Ne istiyorsun benden? Ne istiyorsun benden? Allah belanı versin. Oğlum tipine bak lan. Tipine bak lan. Sinan tipine bak. Bismillahirrahmanirrahim. Ölü sevgilim. Ölü sevgilim Gamze tekrardan dirildi. Tekrardan dirilmiş. Oğlum sen ölmedin mi lan? Ha? Sen ölmedin mi lan? Sen ölmedin mi? Seni ben gömmedim mi? Ha? Gamze ben seni gömmedim mi lan? Senin ne işin var burada? Oh, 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 oh. Bismillahirrahmanirrahim. Sinan şunu tut Sinan. Şuna tut, geç şuraya Sinan. Bismillah. Oğlum biz ne yapacağız? Ne yapacağız? Oğlum ne yapacağız? Nereden çıktı bu? Nereden çıktı Sinan? Ananı avradını. Ah, ah, ah. Kaç. Gel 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 Sinan, gel Sinan. Sinan gel Sinan. Sinan. Allah belasını versin, Allah belasını versin. Altıma sıçtım lan. Altıma sıçtım lan. Geri dönmüş, geri dönmüş. Allah belasını versin, geri dönmüş ya. Ben artık sevgili istemiyorum. Ben artık hayatımda bir tane kız istemiyorum. Ben kimseyi istemiyorum hayatımda. Bir anda otelin içine girdi. Bir anda o nasıl arkamda belirdi ya? Ha? Nasıl belirdi kanka? Arkadaşlar aklım beynim almıyor. Bak bu gerçekten bu ölü sevgilim Gamze bir ruh bence. Bak gerçekten bir ruh, ruh. Bana zarar vermeye çalışan, bana musallat olan bir ruh. Ne yapacağız? Ne yapacağız oğlum? Çok üzgünüm. Gerçekten çok üzgünüm. Gerçekten çok üzgünüm. Seni ben sevmek isterdim. Seni sevmek, sen beni seviyorsun ki, sen beni seviyorsun ki mezardan çıkıp dirilip tekrardan yanıma gelmişsin. Ben böyle düşünüyorum. Gerçekten böyle düşünüyorum. Orada mı hala? Ver bakayım bana. Gitti mi? Otelin orada mı hala?
En son şurada kalıyorduk biz. Burada mı hala? Yok. Gözükmüyor şu an. Kimse gözükmüyor orada. Oğlum Sinan ne diyorsun? Ne yapacağız?
Kanka nereden bulaştık buna ya? Ben niye senin yanına geldim ya? Çok tedirginim şu an.
Kanka gerçekten seni böyle şeylere bulaştırmak istemem ama bu kız benim hayatımı o kadar çok kötü etkiledi ki ve yanımda sen varken etkiledi ya. Sana denk geldi Sinan.
Farkındayım. Kanka gözünü seveyim oraya geri gitmeyelim. Valla ver kameramı ben gideyim hadi lütfen.
Ne kamera benim oğlum.
Hadi.
Ne alakası var ya?
Kanka başka bir çıkış falan var mı buranın?
Hadi kardeşim Allah'a emanet ol. Gelmiyorsan sen bilirsin Sinan. Allah Allah.
Ha oraya gidilir mi? Gömdüğün kız canlandı şu an.
Kanka gömdüğüm kız canlanmış olabilir de sen benim hayatımı bilmiyor musun böyle konuşuyorsun? Sen benim yaşadığım şeyleri bilmiyor musun böyle konuşuyorsun kardeşim? Gözünü seveyim ya. Tamam sen gel. Bakacağız bir çaresine, gel bakacağız bir çare.
Emin misin?
Benim zaten psikolojim hiç yerinde değil şu an. Gömdüğüm insan geri çıkmış lan. Nasıl psikolojim yerinde olsun? Orada mı lan?
Gözükmüyor şu an.
Orada mı? Yok gözükmüyor mu?
Ha gitmeyelim lütfen.
Yok gitmeyeceğiz. Tamam gitmeyeceğiz. Gel. Gel. Of of. Kardeşim. Of yani. İçeride bizi bekliyor Sinan, ben sana söyleyeyim.
Eşyalarım içeride biliyorsun değil mi?
Sinan senin eşyaların içeride. Benim bavulum içeride direkt. Anladın mı? Mesela. Direkt bavulum içeride kanka. Kusura bakmıyorsun değil mi kardeşim? Vallahi benim elimden bir şey gelse inan bir şey gelse ben yapacağım.
Böyle olacağını bilsem gelmezdim. Kusura bakma ama.
Ne yapalım? Ne yapalım?
Eşyalarımı alıp gitmem lazım.
Sinan yiyorsa gir içeri o zaman. Ben seni çekeyim, gir bakayım hadi. Ne yapacağız kuzenim bilmiyorum ki. Dışarıda düğün mü ne var, seslere bak ya. Oğlum ya. Benim götüm harbi Yusuf Yusuf ha. Sana yemin ediyorum. Aha! Elektrikler geldi.
Nasıl ya?
Sinan elektrikler gelmiş. Gel gel, elektrikler gelmiş. Girelim mi içeriye?
Başka şansımız mı var? Gir.
Bavullarını eşyalarını al çık o zaman. Olur mu?
Tamam.
Hatta belki tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok, gel.
Hızlı seri ol ama seri ol.
Gel. Kimse var mı? Kimse var mı lan? Kimse yok. Oh. Kimse yok. Sinan nerede eşyaların? Nereye gitmiş lan bu kız?
Burada eşyalarım da. O ne?
Tamam. Ne?
O ne oğlum?
Neden bahsediyorsun?
Yatağa bak.
Ne var oğlum yatakta? Bu ne lan? Bu ne lan? Bismillah, bir dakika bir dakika. Bu ne lan?
Ne yazıyor?
Eski günlere geri dönmek, barışmak istiyorum mu? Ne? Ne? Barışmak istiyorum mu? Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Sinan ne yap? Oğlum barışmak istiyor bu kız benimle. Ben ne yapacağım? Bu kız bana musallat olmuş. Bu kız bana aşık olmuş lan Sinan. Bu kız bana aşık olmuş lan. Oğlum aşk çok kötü bir şey kardeşim. Benimle barışmak, eski günlere geri dönmek istiyor. Ha? Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Ne yapayım lan Sinan? Ne yapayım lan?
Kanka sen bu kızı seviyor musun gerçekten?
Kardeşim nasıl seveyim bu ruhu, ben nasıl seveyim ya?
Eski sevgilin sonuçta.
Kanka eskiden güzel şeyler yaşadık eyvallah.
Tamam.
Tamam bak gerçekten eskiden çok güzel şeyler yaşadık eyvallah ama.
Bu kız seni özlemiş ki geri gelmiş.
Baksana şurada ne yazıyor ya? Eski günlere geri dönmek istiyorum, barışmak istiyorum yazıyor kardeşim burada.
Kanka bilmiyorum. Bu kız sonuç olarak ruh değil mi? Sen bunu gömmedin mi?
Kanka evet.
Tamam ama
Vallahi.
bilmiyorum. Beni karıştırma bu işlere. Lütfen beni karıştırma.
Bismillahirrahmanirrahim. Lan! Sinan! Ne yapacağız?
Nereden çıktı bu?
Bismillahirrahmanirrahim. Tut sen tut bunu, ben gideceğim yanına, tamam mı? Bu sefer gideceğim. Gamze. Vallahi Gamze. Seninle kötü şeyler yaşamak istemiyorum. Yemin ediyorum seninle kötü şeyler yaşamak istemiyorum. Bak sana zarar vermeyeceğim yemin ederim. Bana zarar verme. Ne olur bana zarar verme Gamze. Gamze bana zarar... Beni seviyor musun? Dokunmaya korkuyorum. Allah çarpsın dokunmaya korkuyorum ya. <laughs> Beni seviyor musun Gamze?
Seni seviyorum.
Oh.